Evet, bugün Koçarlı'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi Koçarlı İlçe Başkanımız, muhtarımız ve çiftçilerimizle beraberiz. Pamuk tarlasındayız. Pamuk hasatı yaklaştı. Pamukçular bu sene çok sıkıntı yaşıyor. Gerçi Aydın'da ve Türkiye'de üreten bütün çiftçilerimiz, bütün hayvancılarımız çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bugün Aydın'da özellikle hangi üreticiye ne ekmiş olursa olsun sorsak para kazanamadığını söylüyor. Pamukçularımız da gerçekten çok zor durumda. Mevsim şartları ortada, çok ciddi bir kuraklık var. Hem Aydın'ımızda hem Türkiye'mizde. Uzun vadede bu kuraklığın önlemlerinin alınmasını hep söylüyoruz. Gerekli yatırımların yapılması gerektiğini de söylüyoruz. Çünkü gelecek günler güzel görünmüyor. Yağışlar azaldı, sıcaklıklar arttı. Çiftçimiz bu sene özellikle pamukçumuz kuraklıktan dolayı mağdur oldu. Sadece kuraklıktan dolayı mı mağdur oldular? Hayır. Örneğin gübrede, ilaçta, sulama maliyetlerinde geçen seneye göre neredeyse yüzde yüzün üzerinde artışlar var. Ama pamuk fiyatı dört yıldır aynı. Bakın bu pamuk, Koçarlı pamuğu, Söke pamuğu, Aydın pamuğu dünyanın en kaliteli pamuğu. Ama pamukçular artık pamuk ekimini bırakma noktasına geldiler. Yıl yıl Aydın'ın bütününde pamuk eken kişi sayısı azalıyor. Bakın pamuk yetiştirmek çok zor bir iş. Çok emek isteyen bir iş. E bunun ciddi de ekipmanları olması lazım. Pamuk ekimini bir çiftçi bırakırsa iki üç yıl sonra tekrar pamuk ekmeye kalktığında gerçekten çok zorlanır. Çünkü insanlar artık pamuk para etmediğinde bir sene işte evini satıyor, bir sene tarlasını satıyor. Böyle devam ederse ekipmanını satacak ve sonrasında da pamuk ekmek istese dahi pamuk ekemez duruma gelecek. Bir taraftan da pamuğa verilen destekler tüm tarım ürünlerine verilen destekler gibi çok yetersiz. Yasalarımızda ifadesini bulan bir cümle var. Deniyor ki gayri safı milli hasılanın en az yüzde biri çiftçiye, hayvancıya destek olarak dağıtılır. Maalesef çok uzun yıllardır bu yüzde biri bırakın binde birlerde neredeyse çiftçiye, hayvancıya destek veriliyor. İktidar çiftçiyi, hayvancıyı görmezden geliyor. Ekimi dikimi bırakın, çiftçiliği, hayvancılığı bırakın demediği kaldı. Buradan Tarım Bakanı'na seslenmek istiyorum ama Tarım Bakanı maalesef tarımdan anlamıyor. Tarım Bakanı Türkiye'de üretimden yana değil, dışarıdan ithalattan yana. Ne üretirsek üretelim en pik zamanına geldiğinde fiyat olarak bir bakıyoruz sıfır gümrük vergileriyle dışarıdan ithalat yapılıyor. İşte geçenlerde ayçiçeğinde aynı sıkıntıyı yaşadık. Çiftçimiz, hayvancımız üretmek istiyor. Çiftçimiz, hayvancımız bu işi devam ettirmek istiyor. Ama gerek maliyetler gerekse ürünlerinin para etmeyişi yüzünden insanlar artık çiftçilikten, hayvancılıktan uzaklaşıyorlar.
Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde üretmek zorundayız. Bu tarıma sahip çıkmak zorundayız. Hayvancımıza sahip çıkmak zorundayız. Çünkü Büyük Önder Atatürk'ün de dediği gibi kalkınmanın temeli tarımdan geçiyor. Ancak iktidardan bu isteği göremiyoruz, bu planlamayı göremiyoruz, bu arzuyu maalesef göremiyoruz. Buradan sesleniyoruz. Bakın, gerçekten dünyanın en kaliteli pamuğu burada yetişiyor ve bu pamuk üretimi yıl be yıl aşağıya doğru gidiyor. Pamukçularımızı desteklemek zorundayız. Bakın, mahsul de artık toplanma zamanı yaklaştı. Biz buradan iktidara sesleniyoruz. Diyoruz ki bu sene pamuk fiyatını en az elli lira olarak belirleyin. Pamukçumuz kazanmaya devam etsin. Ülkemiz kazanmaya devam etsin.